Etmiyor.
67 days from the first reported case to reach the first 100,000 cases.
Aksine salgın büyüyor. Vaka ve ölüm sayıları yükselişini sürdürüyor açıklaması yaptı. Güney Amerika'da salgının merkezi konumundaki Brezilya'da vaka sayısı 1 milyon 145 bini, can kaybı 52 bini geçti. Salgını hafife almakla eleştirilen Devlet Başkanı Jair Bolsonaro'ya mahkeme kararıyla toplum içinde maske takma mecburiyeti getirildi. Kolombiya'da 2400 kişi virüs nedeniyle can verdi. Malambo kentinde virüsten can veren bir kişinin tabutunun defnedilmeden önce ailesi tarafından açılması tartışma konusu oldu. Kentte salgının yayılmasına neden olacağı endişelerine yol açtı. Meksika'da vaka sayısı 185 bini aştı. San Luis Potosi eyaletinde dünyaya gelen 300 bebeklerde koronavirüs teşhis edildi. Yetkililer bunun dünyada ilk kez görüldüğünü belirtiyor. Nepal'de tedbirlerin hafifletilmesiyle salgın yayılımı hızlandı. Vaka sayısı 10 bini geçti. Yetkililer salgının en kötü dönemine girildiğini belirtti. Birleşmiş Milletler 28 çalışanının salgın nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. 1140 çalışanda ise virüs tespit edildiği belirtildi.